Ne oldu dün öyle ya?
Unut, gözyaşımı kurut, dön halimize bak.
Nasıl falan diye buraya gel.
Yeter artık.
Çekil önümden, çekil önümden de. Çok bu tarafa doğru geldi. Asabım bozuldu, bana bak.
Bana bak.
Dedim.
Susun artık, yoksa hepimizi kovduracaksınız.
Dedi. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Hemen Hilal burada bir aha dedi ki güzel oldu. Ha bu evet bir şey temas. Evet hayır omuz atmıyorsun. Sonra bir baktınız göz göze. Bak.